Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sakin şehir ya da cittaslow hareketini daha önce duymuş muydunuz? Duymadıysanız yeni bilgiler keşfetmeye hazır olun. Türkiye'nin birbirinden güzel yerlerini, birbirinden tarihi, turistik yerlerini görmeye hazır olun. Şimdi başlayalım. İlk önce cittaslow yani sakin şehir nedir? Città, İtalyanca'da sakin, slow ise İngilizce'de yavaş anlamına geliyor. Bu iki kelimenin birleşimiyle bin dokuz yüz doksan dokuzda İtalya'da ortaya çıkmış olan cittaslow hareketi var. Yaklaşık günümüzde otuz ülkeye yayılmış durumda ve toplam iki yüz altmış dört farklı sakin şehir bulunuyor. Ülkemizde de on sekiz tane sakin şehir vardır. Geçtiğimiz günlerde Ankara'nın Güdül ilçesi de sakin şehir olarak yerini almıştır. Şimdi cittaslow hareketinin en temel amacına bakarsak, küreselleşme karşısında birbirine benzeyen şehirlerin özgünlüklerini korumalarını sağlamak. Özellikle tüketimin yaygınlaştığı bir dönemde turizmin de etkisiyle şehirlerin kendi kimliklerini kaybetmesine karşı bu hareketin benimsenmesine çok büyük önem taşıyor. Peki bir şehrin sakin şehir olması için neler yapması gerekiyor? Sakin şehir unvanını alabilmesi için şehirlerin slow food hareketini tüm adımlarını uygulaması kabul etmesi gerekiyor. Aynı zamanda unvanı alacak şehrin dokusunu korumak için sürekli olarak çalışmaları yapmaya devam etmesi isteniyor. Nüfusu elli binden az olan şehirlerin belirlenen kriterlere uygunluğu kontrol ediliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtalya Belediye Başkanlığı'nın önderliğinde birlik ilk kurulduğunda elli üç tane kritere bakıyordu. Günümüzde ise yedi tane alt başlığa bakıyor. Nelerdir bunlar? Birinci olarak enerji ve çevre politikaları, altyapı politikaları, kentsel yaşamın kalitesiyle ilgili politikalar, tarım, turizm ve zanaatkarlarla ilgili politikalar, misafirperverlik, farkındalık ve eğitim ile ilgili politikalar, sosyal uyum ve ortaklıklar. Cittaslow hakkında öğrenmemiz gerekeni öğrendikten sonra şimdi Türkiye'nin birbirinden güzel yerlerini keşfetmeye hazır olun. Cittaslow on sekiz şehir Türkiye başlıyor. İlk şehrimiz Seferihisar. iki bin dokuz yılında yetmiş kritere de uyum sağlayarak ülkemizin ilk sakin şehri oldu. Seferihisar'ın bu unvanı almasından sonra da Türkiye cittaslow hareketiyle tanışmaya başladı. Seferihisar'da tarım tamamen organik ürünlerle yapılıyor. Bölgede yetişen bitki türlerini korumak amacıyla peyzaj çalışmaları için de bu bitkiler ekiliyor. Güneş enerjisiyle sokak lambaları aydınlatılıyor.
Otellerde de yenilenebilir enerji kaynağı tercih ediliyor. Yani anlayacağın sürdürülebilir bir hayat için her alanda çalışmalar yapılıyor. Huzur ve sakinlik dolu bir sahil kasabası oluşunu bu hareket sayesinde hiç kaybetmeyecek olması gerçekten insanı mutlu ediyor. Eğer Seferihisar'a hiç gitmediysen bu yıl tatil planlarına mutlaka eklemelisin. üç bin yıllık geçmişin görkemiyle insanı büyüleyen Teos antik kentini görüp meşhur Satsuma mandalinalarından yiyebilirsin. Akkum plajı ve Akarca sahilinde Ege Denizi'nin tadını çıkarabilirsin. İkinci sakin şehrimiz Akyaka. Gökova Körfezi'nin doğusunda bulunan Akyaka, iki bin on bir yılında sakin şehir unvanını aldı. Yemyeşil ormanları görürken buz gibi Azmak Nehri'nin masmavi sularının sesiyle rahatlayabileceğin Akyaka'nın begonvillerle süslenen cumbalı evlerini de çok seveceksin. Azmak Nehri'nin sadece etrafındaki mekanlarda oturarak değil, tekne turuna çıkarak keşfetmeni de öneririm. Ayrıca Akyaka'da Gökova Körfezi'nin biyolojik çeşitliliğinin en iyi gözlenebildiği yerlerden biri olduğunu da belirtmeden geçmemeliyim. Koruma altındaki birçok kuş türü de Akyaka'da yaşıyor. Ayrıca Akdeniz foku, kum köpek balığı ve susamuru gibi deniz faunasunun önemli üyeleri de Akyaka kıyılarında görülmekte. Sakin şehir unvanını almış olması bu doğal hayatın zarar görmeden korunabilmesi için güzel bir adım. Şehrimiz Gökçeada. Türkiye'nin en önemli adası olan Gökçeada, iki bin on bir yılında sakin şehir olmanın tüm kriterlerini karşılayarak bu unvana sahip oldu. Çanakkale'nin her bir noktası büyüleyici tabii ama Gökçeada'nın yeri bir başka. Denizin mavisi ve ağaçların yeşiline bir de gün batımı manzarası eklendi mi insanın şair olası geliyor burada. Türkiye'nin en batı ucu olduğu için burada gün batımını başka bir yerde bulamayacağınıza eminim. Saros Körfezi'nin girişinde konumlandığı için adanın su kaynakları çok zengin, bu da su altı yaşamının çeşitliliğini sağlıyor. Türkiye'nin ilk ve tek su altı parkı da burada bulunuyor. Sadece suda yaşayan canlılar için değil, birçok hayvanın yaşaması için de elverişli bir ortam sunuyor.
Ayrıca Gökçeada'da organik tarımda ehemmiyetle yapılıyor. Hatta turistler evlerine satın aldıkları organik yiyeceklerle dönüyorlar. Dördüncü şehrimiz ise Yenipazar. Aydın şehrin, şehir merkezine kırk kilometre uzakta olan Yenipazar'ın sakin şehir olarak tanımlanması iki bin on bir yılında oldu. Madran Baba Dağı'nın eteklerinde yer alan Yenipazar'ın geçmişi milattan önce iki binli yıllara kadar uzanıyor. Birçok medeniyetin yaşadığı bu toprakların en önemli tarihi eseri Ortasia Antik Kenti. Bu antik kent çok geniş bir alanı kapsıyor ve günümüzde halen toprak altında kalmış kısımları mevcut. Antik kenti gün yüzüne çıkarmak için çalışmalar sürüyor. Çıkarılan mozaikler ise Aydın Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Yenipazar cittaslow olunca da hem yerli halk hem de yetkililer bu kültürel mirası korumak için ekstra özen görmeye, göstermeye başladılar. Yenipazar'ı gezerken tarihi anlamda doyduktan sonra sakinlik ve huzurla doluyorsun. En fazla iki katlı evlerin olduğu bu ilçede gökdelenlere alışkın bünyelere çok iyi geliyor. Beşinci şehrimiz ise Taraklı. Dağlarla çevrelenmiş bir vadide konumlanan Taraklı, iki bin on bir yılında Türkiye'nin sakin şehirleri arasına katıldı. Burada yaşayan yerli halkı, halk geçmişte şimşir, kaşık ve tarak üreticisi olarak çalıştığı için bu ilçe Taraklı adını almış. Taraklı, cumbala evlerin sıralandığı sokakları ve Osmanlı mimarisiyle insanı sanki geçmişe yolculuk yapmış gibi hissettiriyor. Üstüne bir de butik otel olarak restore edilmiş tarihi konaklarda konaklarsan Taraklı tatilinde zaman kavramını unutuyorsun. Taraklı sokaklarını dolaşırken yedi yüz yıllık çınar ağacını görmelisin. Ayrıca daha birçok çeşit ağaçla dolu Kapı Orman dağlarının oksijenini şehir hayatından yorulan bünyeye can veriyor. Güngörmez Şelalesi, Kemer Köprüsü, Acısu, Gürleyik Suyu, Hıdırlık Tepesi gibi yerler de Taraklı'nın sakin şehir unvanını destekleyen doğal güzellikler arasında. Altıncı şehrimiz Vize. İstanbul'a yakınlığıyla hafta sonu kaçamaklarının sevilen adresi olan Kırklareli'nin ilçesi olan Vize, iki bin on ikide cittaslow hareketini benimseyerek sakin şehir ilan edildi. Tarih boyunca birçok medeniyetin izlerini bıraktığı Vize, tarihi yapılarıyla ön plana çıkıyor. Hatta bu tarihi zenginliği tüm ülkeye tanıtmak için iki bin altı yılından beri Ağustos ayında Vize Tarih ve Kültür Festivali düzenleniyor. Sen de tatilini bu festivalin tarihlerine denk getirerek bu atmosferi gözlemleyebilirsin. Vize'nin doğal güzellikleri de tarihi kadar zengin. Cehennem Şelalesi, Yenesu Mağarası ve Kıyıköy'deki Bakır Koyları mutlaka görmelisin. Yeşilin tüm tonlarını hafifçe esen rüzgarla gelen mis gibi ıhlamur kokusu eşlik ediyor ve sana da mest olmak kalıyor.
Sekizinci şehrimiz Perşembe. Karadeniz bölgesi gibi yeşil ve huzurlu bir yerde sakin şehir çıkmaması olmazdı. Ordu'nun Perşembe ilçesi iki bin on yılında cittaslow olmak için çalışmalara başlayıp iki bin on iki yılında tüm kriterlere uyum sağlayarak bu unvanı aldı. Yoğun araç trafiği, gürültü kirliliği gibi olgulardan uzaklaşan Perşembe'de kırk kilometre boyunca uzanan sahilde su altı mağaraları, kaya formasyonları ve el değmemiş koylar görülmeye değer. Çaka kumsalı ise ince ve beyaz kumullarıyla sanki tropikal bir destinasyonlardaymışın gibi hissettiriyor. Öyle çok uzaklara gitmeye gerek yok. Al bir Ordu uçak bileti, yazın bu harika kumsal. Sekizinci ilçemiz ise Isparta'nın bir ilçesi olan Yalvaç. iki bin on iki yılında sakin şehir olan noktalarımızdan. Sultan Dağı'nın eteklerinde konumlanan Yalvaç'ın tarihi Neolitik döneme kadar uzanıyor. Yaklaşık sekiz milyon yıllık hayvan fosilleri de bu bölgede keşfedilmiş. Antiocheia antik kenti Roma dönemiyle ilgili birçok kalıntıya ev sahipliği yapan bir yer. Antik kent içinde bulunan Augustus Tapınağı, Tiberius alanı, Roma hamamı ve Ay Tanrısı için yapılmış Men kutsal alanı burayı özel kılıyor. Cittaslow hareketini benimsedikten sonra tüm bu önemli noktaların korunması özen gösteriliyor. Dokuzuncu şehrimiz Halfeti. Sular altında kalıp bambaşka bir atmosfere bürünmüş olan Halfeti iki bin on üç yılında sakin şehir oldu. Aslında Halfeti eski şehir ve yeni şehir olmak üzere iki bölüme ayrılıyor. Fırat Nehri kı-, kenarında konumlanan ve Birecik Barajı'nın inşaatı nedeniyle sular altında kalan yer eski şehir kısmı. Yeni şehir bölgede, bölgesi ise kasabada sular altında kalınca insanların taşınmak zorunda kaldığı yer. Eskişehir olarak adlandırılan bölgeye gidip tekne turu yapmadan dönmemelisin. Gölün üzerinde bulunan asma köprüde harika fotoğraflar çekebileceğin manzaralarla sahne oluyor. Halfeti'nin bu mistik atmosferinin yanında endemik türleri de çok ilgi çekiyor. Özellikle halk arasında ağlayan Arap kızı olarak tanımlanan Karagül sadece bu bölgede bulunuyor. Cittaslow hareketi sağ olsun tüm bunların geleceğe aktarılması için çalışmalarda bulunuyor.
onuncu şehrimiz ise Türkiye'nin en kuzeydoğusunda bulunan Şavşat. iki bin on beş yılında Türkiye'nin onuncu sakin şehri oldu. Karadeniz bölgesi zaten başlı başına doğa harikası bir yer. Şavşat da özellikle Karagöl nedeniyle Karadeniz'in sevilen yerlerinden. Karagöl'ün içinde bulunduğu Sahara Karagöl Milli Parkı farklı ağaç türleriyle kaplı kamp ve karavan alanları bulunan bir yer. Şavşat gezini havanın sıcak olduğu zamanlara getirerek kamp yapabilirsin. Doğayla iç içe uyuyup uyanmak kadar güzel bir hissiyat tatilini unutulmaz hale getirecektir. Şavşat'ta gidebileceğin Arsiyan, Sahara, Bilbilan yaylalarında buraya özgü üç tarafı balkonlu tamamen ahşap evleri de görebilirsin. Sakin şehirlerin en güzel yanlarından biri bölgeye özgü mimarinin korunar, korunuyor olması. on birinci şehrimiz Erzurum'un bir ilçesi olan Uzundere. iki bin on altı yılında sakin şehir seçildi. Uzundere sınırları içerisinde bulunan Tortum Şelalesi ülkemizin en büyük şelaleleri arasında bulunuyor. Özellikle ilkbahar ayları geldiğinde şelale canlanıyor ve dökülürken oluşan gökkuşağı görüntüsüyle her göreni büyülüyor. Şelalenin önünde iz-, e, konumlanan izleme balkonu harika bir fotoğraf için ideal bir nokta. Tabi Uzundere'nin tek güzelliği Tortum Şelalesi değil. Ağlayan Köyü, Dikyar Köyü, Ulubağ Köyü ve Balıklı Köyü gibi noktalarını da mutlaka görmelisin. Buralarda yerel halkın yaşamının ve doğal güzelliklerinin olduğu gibi korunmuş olması Uzundere'yi özel kılıyor. on birinci şehrimiz Göynük. Bolu'nun bir ilçesi olan Göynük iki bin on yedi yılında sakin şehirler arasına girdi. Anadolu halkının yaşam tarzı ve kültürü tanıyabileceğin örnekleri barındırmasıyla ön plana çıkan Göynük'te geçmişin el sanatları uğraşları bile halen yapılıyor. Kılavuzlar Köyü'nde geçmişten günümüze oluşan tahta oymacılığı sanatının örneklerini görebilirsin. Bunun yanında yöresel kıyafetler, gelenekler ve yemekler unutulmamış ve korunmuş. Zaten Göynük'e gittiğinde bu atmosferi direkt olarak hissediyorsun ve kendini sakinliğin içerisinde buluyorsun.
Şehir hayatına kaosu ve karmaşasından bunaldığın, bunaldığında kaçış için doğru bir adres oluyor. Özellikle İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlere de yakınlığı nedeniyle ve sakin şehri olması nedeniyle insanları çok mutlu eden bir yer. on üçüncü şehrimiz Gerze. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin en mutlu şehri seçilen Sinop'un ilçesi Gerze, iki bin on yedi yılında sakin şehir kriterlerine uyumluluğunu kanıtladı. Masmavi denizin kenarında yemyeşil bir sakin şehir olan Gerze'de Karadeniz'in hırçın dalgalarını net bir şekilde duyabilirsin. Deniz fenerine çıkıp dalgaları dinlemekten bir süre kendini alamayacaksın. Küçük bir balıkçı kasabası atmosferini yaşatan Gerze'nin merkezini gezmek için bisiklet kira-, kiralayabilirsin. Cittaslow hareketin dolayısıyla bisiklet kullanımı artma konusunda birçok çalışma yapılmış. Kolaylıkla bisiklet kiralayabileceğin bir yer bulabilirsin. Yerel halk da bu konuda çok yardımcı oluyor. Zaten Gerzelilerin kendi arasında ve turistlerle olan iletişimine hayran kalmamak da elde değil. Kendini onlardan biri gibi hissedip bu kasabanın yaşamına hemen uyum sağlayacaksın. on dördüncü şehrimiz ise Eğirdir. Güller Diyarı Isparta'nın en güzel ilçelerinden Eğirdir, iki bin on yedi yılında sakin şehir seçildi. Göller bölgesi olarak adlandırılan bölgenin en önemli noktası Eğirdir sayılıyor. Çünkü Türkiye'nin dördüncü büyük tatlı su gölü olan Eğirdir Gölü burada bulunuyor. Göl, yüzme, rüzgar sörfü, yamaç sörfü gibi su sporları için çok elverişli. Gölün etrafı ise kamp kurmak ve trekking yapmak için tercih ediliyor. Kendine güzel bir yürüyüş rotası arıyorsan rotanı Eğirdir'e çevirebilirsin. Çevresinde yürüdükten sonra gölün üzerinde bulunan Yeşil Ada ve Can Ada'ya da gidebilirsin. Can Ada'da çadır ve karavan alanları da çok yaygın. Geceyi bu adada geçirebilirsin. Doğanın kollarına kendini atabileceğin bir sakin şehir.
on beşinci şehrimiz Mudurnu. Mudurnu iki bin on sekiz yılında Bolu'nun ikinci ve Türkiye'nin on beşinci şehri oldu. Bu ünvanı almadan önce tavuk üretimiyle akla gelen Mudurnu, sakin şehir olduktan sonra doğal güzelliklerinin zenginliğiyle ön plana çıkmaya başladı. Bu da ilçe için çok önemli bir adım oldu. Halen daha bu zenginlikleri ön plana çıkarma çalışmaları devam ediyor. Safranbolu'dakilere benzer Osmanlı evlerinin olduğu Mudurnu'da bu evler de restore ediliyor. Cittaslow hareketiyle birlikte tarihi ve doğal atmosfer bozulmadan korunuyor. Tüm Mudurnu manzarasını yukarıdan görmek istersen Mudurnu Saat Kulesi'ne çıkıp panoramik açıdan bakabilirsin. Mudurnu'yu gördükten sonra Abant'a ya da Göynük'e uğrayabilirsiniz. on altıncı şehrimiz Köyceğiz. Her bir ilçesi ve beldesi güzel olan Muğla'nın Köyceğiz ilçesi sakin şehirler arasına iki bin on dokuz yılında girdi. Bodrum, Fethiye, Marmaris gibi popüler ve kalabalık tatil beldelerinin yanı başında aslında hepimizin aradığı sakin ve huzur dolu tatili sunuyor bize. Dünyada benzerine az rastlanan ayaklı göl çeşidine sahip olan Köyceğiz Gölü burada mutlaka görmen gereken bir doğal güzellik. Bu göl üzerinde tekneyle kısa bir gezintiye çıkıp Kaunos Antik Kenti'ne gidebilirsin. Bu antik kentin eskiden bir limanı varmış ama alüvyonlar nedeniyle liman zamanla içerisinde kaybolmuş. O yüzden farklı bir görüntüyle karşılaşıyorsun. Kaya mezarlıklarının görünümü de tam bir fotoğraflık.
on yedinci şehrimiz ise Bitlis'in ilçesi olan Ahlat. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin on yedinci sakin şehri oldu. Van Gölü'ne kıyısı olan Ahlat'ta Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden eserler tarihe ışık tutuyor. sekiz bin iki yüz adet mezar taşında meydana gelen Selçuklu mezarlığı Ahlat'ı adeta bir açık hava müzesi haline çeviriyor. Bu mezarlık dünya üzerindeki en büyük Türk İslam mezarlığı olduğu için de büyük bir önem taşıyor. Mezarlığın hemen yanındaki Ahlat Müzesi de birçok tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Bu kadar tarihi atmosferin içinde bir de gölde tekne turu yapabilirsen çok güzel olur. Şimdi de geçtiğimiz günlerde çok yakın bir zamanda Nisan iki bin yirmide Cittaslow olan ve Türkiye'nin on sekizinci şehri olan Ankara'nın ilk sakin şehri, hatta İç Anadolu'nun ilk sakin şehri olan Güdül. Ankara merkez ile arasında bir saat on beş dakikalık mesafeye sahip yirmi üç köy ve üç mahallesi bulunan iki bin on altı yılında resmi olarak adaylığı başlatan Güdül, Cittaslow İtalya Genel Merkez tarafından üyeliği onaylandı ve on sekizinci şehir oldu. Ekonomik açıdan çoğunlukla tarım ve hayvancılık alanında faaliyet görüldüğü Güdül'de kentin en büyük simgelerinden olan babadan oğula geçen, günümüzde ise buna benzer mesleklerin varlığının yok olmaya başladığı zamanlarda leblebiciliğiyle ve bıçakçılığıyla da kadim bir kültürü daha bir derinden anlatıyor. Yöresel yemekleriyle de başta kapama, tirit, höşmerim ve tarhanasıyla dikkat çeken lezzetleri henüz, henüz keşfedilmemiş yaşamını sürdürüyor. Tarihi açıdan zengin bir ilçe olan Güdül'de milattan önceki çağlara dayanan oyulmuş mağaraları, Çağ beldesinde bulunan Mizinos şehri, Sorgun Göleti ve kentsel sit alanı içerisinde bulunan Güdül evleriyle artık bizlere yeni bir rota çiziyor.
Arkadaşlar videomuz burada son bulmuştur. Türkiye'nin birbirinden güzel yerlerini anlatmaya çalıştık. Bizleri takip etmeye devam edin. Videoların devamı gelecektir. Hoşça kalın.